Çadırımızı şimdi kurup akşam burada kalacağız. Şimdi çadırımızı kurmaya başlıyoruz.
Uzunları ver dayı.
Şurada.
Doğrularını tak. Karşı tarafınkileri takma.
Tamam. Yer doğru. Kapı aşağı doğru açılsın.
Ben tutuyorum şu anda.
Onu ver.
Ya.
Bir kontrol edelim.
Çadırımızı kurduk.
Gece ışıklandırmalarımızı da kuracağız. Kapımızın önü, çadırın içi komple aydınlık olacak.
Gördüğünüz gibi Munzur Çayı'nın tam kenarındayız.
B B B.
Lambalarımız maalesef çalışmadı. Şarj etmemişiz. Arin, senden bir iki cümle alalım.
Şimdi burada çadırda kalmak çok güzel bir mutluluk. Bir de çadırda çadırda kamp yapmayı özellikle unutmayın.
Çadırımızın içi.
Burası benim alanım. Benim alanım çok güzel arkadaşlar.
Oldu canım aslanım.
Oo.
Mis gibi oldu. Mis mis. <laughs>
Şimdi bir
Arkadaşlar burada bir gün geçeceğiz. Bir gün. Sadece bir gün. Yastıklarımızı koyduk.
göstereyim.
Yaş yaşam yaşamak için.
Evet.
Ee,
Evet, günaydın arkadaşlar. Kampta ilk sabahımız. Günaydın. <laughs>
Hadi susun ben de.
Nasıl yani? Bir gün daha mı kalmak istiyorsunuz?
Evet.
Ari.
Sabah keyfi.
Evet.
Şimdi kamp alanımızı nasıl e, daha önce gördüysek o şekilde bırakıp toplama işlemine geçiyoruz. Çalış, çalış.
Tamam. Nerede?
Tamam. Umut al bunu ayarla. Kapat, bu taraftan buraya getir.
Merhaba. Merhaba. Şimdi ee, işte böyle <laughs> bunları böyle yapıyor.
Getir. Şuradan çıkar.
Ben bunu yapamam.
Dur dur. Hadi dur. Dur aşkım.
Çıkardım.
Onu güzel katla ya
Gel abi böyle yakalasın.
Zaten bunları...
Tut. Tut bunları.
Aa, böyle daha da güzel olur. Değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Ben de. Bu iş.
Lütfen. Onları atma.
Bak.
Umut abiye vereceksin.
Al onu sen içinden onu. Çek. Çek bir dur.
İçine katlayayım.
Şu ve
Şimdi kampımız sona erdi. Görmüş olduğunuz gibi nasıl e, bulmak istediysek o şekilde bırakarak şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Baba. Ben şimdi şu tarafta.
Kamp alanımızdan ayrıldık ve Tunceli merkeze doğru ilerliyoruz. Tunceli Otogarı arkadaşlar. Burası Tunceli Otogarı. Hemen çarşıya doğru gidiyoruz. Canım abi.